Arkadaşın adı ne?
Rıdvan Çetinkaya.
Rıdvan Bey, niye Frodo Baggins atmaya gidiyor da yüzüğü oradaki anlı şanlı bir sürü adam atamıyor?
Frodo demiş sana bir.
Mesela yüzüğü niye Viggo Mortensen karakterini oynayan kahraman ya da onun rakibi olan atmıyor da ya Cüce Gimli ya da Frodo Baggins götürmek zorunda, yanındaki küçük cüceler götürmek zorunda? Hiç düşündünüz mü? Hatta Frodo filmde de hikayede de birkaç kere yüzüğü takmak zorunda kalıyor siyahlardan saklanmak için. Niye biliyor musunuz? Çünkü bütün dünyadaki bu güç ilişkisini değiştirecek şey güce ihtiyacı olmayan insanlar. Frodo Baggins'ler yani cüceler oradaki elflere göre de, orklara göre de, o bütün kahramanlara, diğer tüm kahraman şeylerine göre de en küçük ve en şey varlıklar, en yaşamayla ilgili varlıklar. O hatta köylerini hatırlarsanız ben şaşırmıştım ya. Nasıl oldu da bu filmi bizim Kapadokya'da çekmediler? Kapadokya'yı bir gezin. Hani hiç düşünmem, indirirdim seti oraya. Birinci filmi orada çekersin yani.
Evet, bayağı iyi olur.
Müthiş yani. Yani nereye gitsen şey yani plato. Hiçbir şey yapmana gerek yok. İzinlerini alacaksın. Koruyacağını taahhüt edeceksin. Zararının karşılığını vereceksin. Yani verilir öyle şeylerde zarar. Nasıl olmuş da yapmamışlar onu yani. Niye yapmış? Niye Frodo Baggins getiriyor? Çünkü en küçük, en çelimsiz, en ihtiyacı olmayan, kendi hayatıyla, mutluluğuyla, heyecanıyla, neydi onunki? Amcasıydı herhalde. Bilbo Baggins.
Bilbo, Bilbo.
Yüzüğü bulan oydu. Yüzüğü o bulmuştu şeyin yanında. O bir hani var ya, çift karakterli. Kıymetlimiz bizi öyle çevirdiler. Çok, çok zaman olmuş okuyalı.